R P M'den herkese merhabalar. Garajın yeni üyesi üç olacak bu. on altı bin kişilik motosiklet kanalımızda olan R P M'den bilenler bilir. İkiz kardeşim Oğuzhan'a da yeni bir araba alacağız. Egea Cross baktık. İkinci el alacağız. Ben bir gittim, ön görüşme yaptım aslında az önce. Şimdi tekrar gidip artık noter adımlarına geçeceğiz. Yolda da neler olduğunu anlatırım. Hadi bakalım. Şöyle bir hızlı bir çıkış yapalım. Nasılsa iki bin dört yüz seksen beş kilometre, artık biraz daha performanslı kullanmaya başladık. Şimdi benim iş yerim Çayırova Şekerpınar'da. Arkadaş Darıca'dan arıyor. Orta nokta dedim Gebze Teknik Üniversitesi. Hadi orada buluşalım. Gittim bir tur arabaya baktım. Ee, şeyi anlatayım. Urban paket şimdi bir haftada değişti, tamam mı? Bizim kanaldaki Egea Cross'u gördünüz işte. Garajın yeni üyesi e, serisinin ilk videosuydu. Babama aldığımız launch paket paprika turuncu araç. E, bundan bakıyoruz. Renkte netiz. Bu renkten istiyoruz. Yani bir, bir buçuk haftada launch'tan artık aynı paraya urban alabilir olduk. Ee, sıraya yazıldık. Sıfır için sıra bekliyoruz. Ocak ayında teslimatımız var. Ne renk çıkacağı belli değil ama beklemeye değerdi açıkçası sıfır olduğu için. Paralelde de işte sıfır ayarında bir şey bulursak onu alalım dedik. Abi insanlar dürüst olmuyor. Temiz diyor, çizik çıkıyor falan. Böyle olunca da ben de İstanbul'da birkaç tane turuncu ilan var. Egea Cross Urbanlardan. Hani biriyle görüşelim dedik. Fiyatları gizlemeyeceğim. dört yüz yetmiş altı buçuk yazıyordu. E, fiyat bile konuşmadım. Ben sevmiyorum böyle şeyleri. E, boşa konuşmayı sevmiyorum. <laughs> Öyle düzelteyim. Araç başında zaten konuşuruz dedik. E, sadece arka tamponda bir boya gözüküyor. E, zaten raporlarda da genelde tampona plastik denir, bakılmaz. Arkadaş da diyor ki otorapor. Zaten İstanbul'da reklamını yapmaktan çekinmiyorum. Ben de severim. Hizmetlerini beğendiğim için. E, otorapora ben de gidiyorum. Oradan raporumuz var dedi. Onu istedik. Attılar. Böyle olunca da dedim tamam, dediğin gibi ise başka bir şey çıkmazsa eyvallah. Arabayı çok detaylı inceledim. Başka bir şey gözükmüyor. Boyalı kısmı da gördüm. İşte bir kapıda minik bir gamzemiz var. Çok detaylı bakınca belli oluyor. Arka tamponda ufak bir çizik var. Böyle yani ufak tefek detaylar. Çok bir şeye takılmadım. Şu yolcu koltuğunun yanındaki plastikte çizikler var. Araba yirmi iki bin kilometrede. Bu arada işte boyayı ilanda yazmamış. Boyasız temiz yazmış, hatasız. İlk aramamda telefonda söylüyor bana. Takılmadım artık, önemli değil dedim. İnşallah kalanı öyle çıkar. Velhasıl buluştuk. Pazarlık yapmadı. Buluşmaya kadar zaten fiyatı arttırmış. Yeni gelenlere böyle, hani bilirsiniz o yöntemi. Yeni gelenlere böyle de seninle görüştüğümüz fiyat neyse o denir. Öyle diyerek hiçbir indirime de yaklaşmadı. Benim birader de zaten dört yüz seksene sıfırını alabilecek şu an. Yani öyle olunca da insanın midesi bulanıyor. Ha bir de işte şey, pandizotta ufak bir çizik var da. Pandizot zaten çok takılacak bir şey değil. Hani böyle elini sürtmüşsün gibi bir iz var. Ha, gitmiyor da. E dedim böyle böyle bunlar var. Ona göre konuştuk. Fiyatta da yaklaşım sergilemeyince kızmıyorum da. Yani piyasa böyle, alıcısı olduğu sürece herkes en iyi fiyattan satmak istiyor.
Böyle olunca da işte anlaşamadık. Başıma geleceği de biliyorum. İşe geri döndüm. Kapının önündeyken geri arandım. Hadi gel arayı bulalım falan. Şimdi tekrar gidiyorum. Bundan sonrası artık eksper. Eksperde dediğin dışında umarım bir şey çıkmaz. O kısımla ilgili de anlatacaklarım var birazdan. Videonun devamı nasıl gelişir bakacağız. Orayı da anlatırım size. Velhasıl şu an arabayı ekspere götüreceğiz. Sonrasında noter işlemleri var. Üzerine yine konuşuyor oluruz. Detaylıca bir günlük araba alım vlogu çekmiş olalım. Şimdi ekspere ve notere geçelim. Evet, alışverişimiz bitti. Tabii tek adam iki araba olduğum için rica ettim arkadaşlardan. Biri benimle birlikte geliyor şu an. O arabayı kullanıyor hala. Öyle birini bırakacağız. Benimkiyle devam edeceğiz sonra. Oğuzhan geldiğinde de aracını vereceğim. Eksper'e gittik. Otoraporda herhangi bir indirim falan olmuyor zaten de. <laughs> Bir de neyse nakite geçmişler. Otorapora gittik. Eksper'de dediği gibi çıktı. Sadece arka tampon boya. Onun dışında bir şey çıkmadı. Lifte kaldırıldığında ben de baktım. Altına girdim baktım falan. Gayet temiz gözüküyor. Temiz gözüktüğü için de içimize sindi zaten. Adamlar da baktığında herhangi bir şey çıkmadı daha önceki rapora göre. Farklı bir durum çıkmadı. Böyle olunca da alışverişi tamamladık. Dediğim gibi lounge paket vardı. Şimdi de urban paket almış olduk. İkisi de paprika turuncu olduğu için kıyası güzel olur. Kütahya'ya gittiğimde bunun kıyas videosunu da çekeriz artık. Ee, aracı sürdüğümde onun videosunu da çekerim zaten. Hem inceleme çekerim hem de vloglar gelmeye devam eder. Böyle ara ara sizlere de paylaşım yapıyor olacağım. Aynadan gözüküyordur belki. Egea da güzel duruyor. Ya boş paket sıfırda satılıyor. Ya da orta paket sıfırında beklenebilir aslında ama lounge paket gelmeyecek dediler. Boş pakette de L E D far yok. Ee, ekranı düzeltmişler en azından. Yeni göğüsle ürettiklerini söylediler. Ama halojen farla geliyormuş. Onu da çok canımız istemedi. Yani sıfır ayarında iyidir ya. Binmelik aldık zaten. yirmi iki bin bir şey değil daha kilometre olarak. iki bin yirmi bir model. Onu da söylemiş olayım. Hadi bir de Egea'nın içine geçelim diyeyim. Vedayı da oradan yaparız. Buraya kadar izleyenler için teşekkürler. Evet, günü bitirdik böylelikle. Şöyle yan yana araçları göstereyim. Artık sabaha Oğuzhan'a teslimat var. Ona hayırlı olsun diyelim. Videonun devamında da Egea ile bir sürüş yapalım artık, değil mi? Evet, ertesi gündeyiz. Şöyle aracı gösterelim. Plakalarımızı taktık. Biraz kırarak çıkartmıştım. Ama gayet sağlam tutuyor. Güzel oldu. Ufak bir içinden de sürüş videosu çekip videoyu kapatacağım. Buradan Oğuzhan'a da tekrar hayırlı olsun diyelim. Aileden olduğu için de tabii R P M Garage'ın ikinci Egea Cross'ta gelmiş oldu. Bir lounge paket, bir urban paket aracımız oldu. Turuncu rengiyle kanala renk katacak arabalardan birisi oldu açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar, dilerim her isteyen kısa sürede arabasını alabilir. Piyasa gerçekten çok kötü. Hadi içeri geçelim.
Evet, şöyle Egea'nın direksiyonundan devam edelim bakalım. Önde de bizim Crossland var. Dışarıdan da görüntüsünü beğeniyorum bunun. Fiat'ın şu kontrollerini falan seviyorum ya. Pratik hemen böyle. Yabancılık çekmiyor insan. Şimdi şey çok garip geliyor. Ee, B crossover, B S U V dediğimiz sınıfta olduğu için Opel Crossland. Biraz böyle M P V gibi. Ne bileyim panel van gibi. Hani Doblo hissi gibi de bir his var açıkçası. Tavan çok yüksek. Ön göğüs çok geniş. O arabadaki en büyük fark bu. Ondan sonra bunu binince bana Mini Cooper'ı hatırlattı. İki tür Mini Cooper'da sürdük. Ee, bir dört kapılı Mini Cooper kullandık. Bir de Countryman, e, Jeep halini kullandık. İkisinde de A sütunun dik gitmesi çok hoşuma gitmişti. Ama benim arabadan sonra bunun A sütunun bana bu kadar yakın olması, e, nedense Mini Cooper'daki hissi hatırlattı bana. Hoşuma gitti. Egea Cross'u zaten keyifli buluyordum sürüşünü. E, bunda da aynı şekilde. bir dört atmosferik motor. Farklı tipler de var. bir altı dizel otomatikler harika mesela. O motor şanzıman uyumuna bayılıyorum. Ee, kanalda sedan olarak incelemeleri var. Onlar da çok güzel ama bir dört atmosferi de devirli kullandığınızda sizi sıkacak bir performansı yok. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Devamında incelemede konuşuruz artık. Kütahya'ya gittiğimde bunun da bir incelemesini çekerim. Launch paketi çekmiştik zaten. Ekranda da paylaşacağım. Şöyle Egea'nın da içini göstermeden videoyu bitirmek istemedim. Urban paketteyiz. Oğuzhan'a hayırlı olsun diyelim. Umarım isteyen herkes kısa sürede arabasına kavuşur. Piyasa cidden çok kötü çünkü. Ee, yani keşke böyle olmasa, herkes istediği gibi dilediği arabayı alabilse. Ama öyle olmuyor maalesef. Bayon. Bayon da almayı düşünmüştü Oğuzhan. Bayon biraz daha hatchback gibi kalıyor. Ee, o yüzden Egea Cross daha mantıklı geldi. Şu anda da doğru bir seçim olduğunu anlıyoruz zaten. Güzel. Turuncu rengi gerçekten çok güzel ya. Beyaz falan al dedim. Sıfır ayarında vardı. Ee, bu yirmi iki bin kilometrede bir araç. Kusurumuz yok. Gayet güzel. İyi de denk geldi şu piyasada. Ee, sıfırından yirmi, otuz, kırk, elli binlere kadar fazla satılıyor şu an ikinci ellere. Ee, biz de sıra beklememek adına bu piyasaya ayak uydurup almak durumunda kaldık. Yani böyle bir şey oldu. Ee, yapacak bir şey yok ama biniciyseniz fiyat çok da önemli olmuyor. Zaten piyasa sürekli gidiyor. Bir yerde artık alınmış alınmıştır. Harun'a selam. <laughs> Sevdim bu sözü. Öyle aldıktan sonra artık fiyatlar uçmuş kaçmış. Bakmanın da bir anlamı olmuyor. Sonuçta aklınızdan o to do listten bir şey eksilmiş oluyor. Oğuzhan bunu almasaydı mesela Manisa'dan üç tane daha Egea'ya bakmaya gidecekti Kütahya'dan. Ee, o Egea'lar nasıl çıkacaktı işte onu bilmiyorsun. İlana sıfır gibi yazmayı herkes biliyor. Ama adam daha telefondayken abi işte şurada boya var diyor. Ya bu tip tatsızlıklar da ikinci elde can sıkıyor maalesef.
Shift yazıyor ekranda. Bir saattir attırmıyorum. Altı vites olması çok güzel bu arada. Göstergeler de güzelmiş. Neyse ben incelemeyeceğim. Ee, bu videodan bu kadar diyelim. Böyle bir araç alma videosu olsun bu da. Garajın yeni üyesi üç oldu bu. Ee, dediğim gibi aileye alınmış araç bizimdir. O yüzden garajın üyesi yazdık buna da. Hadi bakalım. Bunlarla videoda gelsin derseniz Kütahya'ya gittikçe ya da Oğuzhan buraya geldikçe Egea'yı da test ediyor oluruz. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle Opel Crossland'ın videosunu attıktan sonra çok fazla abone gelmeye başladı. Ee, bu da beni mutlu etti. Hobimizi sizlerle paylaşmak güzel oluyor çünkü. İçeriklerin devamı için de motivasyon oluyor bizlere. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynada görüyor musunuz Opel'i bilmiyorum. Ona bir bakış atarak vedamızı yapalım. Hoşça kalın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.